Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Afra Saraçoğlu ile olaylı bir ayrılığın hemen ardından Dilan Çiçek Deniz ile yeni bir aşka başlayan Mert Yağcıoğlu'ndan eski sevgilisini kıskandıracak sürpriz bir hamle geldi. Dilan Çiçek Deniz'in paylaştığı fotoğraftaki bir detay sosyal medyada adeta olay oldu. Ünlü oyuncunun fotoğrafında yataktaki detaylar dikkat çekerken birçok Afra hayranı bu fotoğrafın Afra'yı kıskandırmak için paylaşıldığını yazmaya başladı. Peki sizler neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Ve henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.